Merhaba arkadaşlar. Şimdi size cross match nasıl yapılır, nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Öncelikle cross match nedir? Cross match bir hastaya bir donörün kanının transfüzyon yapılmasıdır. Transfer edilmesidir. Bir kan eksikliği ya da bir kanama halinde hastalara kan takılır. Bu kanın uygunluğunu sağlamak için crossmatch adında bir test yapılır. Ben de size bunu detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Daha sonra da kan grubunu göstereceğim. Bu videoda ikisi beraber olacak. Crossmatch dediğim gibi uygunluğu olduğu takdirde hastaya transfüzyon yapılabilir. Öncelikle hastanın kan grubu ile transfüzyon yapılacak kan grubunun aynı olması gerekmektedir. 0 negatif genel vericidir ama sadece kendi kan grubundan alır. Yani diğer bütün kan gruplarına crossmatch uygunluğu dahilinde 0 negatif verilebilir. Onun dışındaki diğer kan grupları kendi içlerinde bir alım yapıyor. Öncelikle hastaya bir torba kan hazırlanacak. Hastanın kan grubu A negatif, hastaya A negatif torba takılacak. Bu eritrosit süspansiyonu, kısaca S denir buna. Burada bir kartımız var. Şöyle göstereyim. Bu kartla hastanın kan grubuyla, otoantikorlarıyla donörünkiler uygun mu diye bir kan hazırlanıyor. Öncelikle kartımın üstüne hastamın adını soyadını yazıyorum. Torba numarasını yazıyorum. Şu şekilde torba numarasını, hastanın adını soyadını yazdım. Açtım. Yerleştirdim. Daha sonra 2 adet tüp alıyorum şöyle. Burada bir tane lisimiz var. 500 cc tek basımda 500 cc alıyor. Şöyle yeni bir tane açacağım. O çünkü azalmış. Hemen değişiklik yapıyorum. Otomatik 500 cc'ye ayarlı.
İki tane şöyle 500 cc'lik tüpümü hazırladım. Daha sonra bir tane daha boş tüp alıyorum. Onun üzerine de yine hastamın adını, soyadını, torba numarasını cama yazarla yazabilirsiniz. Şu şekilde yazdım. Yazdıktan sonra bir boğum hastanın, pardon, donörün kanından bir boğum aldım. Kopardım gördüğünüz gibi. Makasla kesiyorum. İki ucundan direkt içine otomatik boşaltıyor kendisi. Şu anda sürekli telefon ekranına dokunduğum için eldivensiz çalışıyorum arkadaşlar. Riskli bir şey yok. Hastam hepatitlerine bakıldı. Negatif. Donörümüzün zaten üzerinde hepatit markaları negatif yazıyor. Onu da kontrol ediyoruz bu arada. Ellerimizi bol bol dezenfekte edelim. Özellikle süreçte sürekli dezenfekte olması lazım. Eldivensiz hiçbir şeye dokunmamalıyız. Ben sadece video çektiğim için daha rahat telefonumun ekranına ve etrafa dokunabilmek için eldivensiz çalışıyorum. Daha sonra çünkü rahatsız olan insanlar olabilir ama böyle bir şeyi zaten kimsenin örnek alacağını düşünmüyorum. Daha sonra 25 mikron ayarlama yapıyorum buradan gördüğünüz gibi. Pipet ucumu takıyorum. Taktım. Hastamın, donörümün kanından çektim. Daha sonra içine yerleştiriyorum diğer solüsyonlu olan tüpümün. Üstten bir basım bastığım zaman şöyle 25 mikron lisimle solüsyonum karışmış oluyor. Lisimli solüsyonuyla donörümün kanı karışmış oluyor. Daha sonra burada gördüğünüz gibi ayrılmış bir hasta kanı var. Daha önceden bu santrifüj ediliyor. Et dalı kısımla plazmanın ayrılmış olması gerekiyor. Ben plazmadan geçip alttan et dalı kısımdan çekiyorum. Bakın karıştırmadım. Plazma yerinde duruyor. Ben sadece et dayı aldım. Hazırlamış olduğum lis solüsyonun içine batırıyorum. Gördüğünüz gibi batırdım. Pipet ucumu atıyorum. Daha sonra pipetimin üst kısmından 50 mikron ayarlıyorum. Bu otomatik pipet bu arada, haberiniz olsun. Otomatik pipetle çalışılır cross match. Tekrar hazırladığım solüsyonları Karıştırıyorum. Çektim donörümden. İlk 4 kuyucuğa 1, 2, 3, 4 mikron. Daha sonra yanındakine. Daha sonra yani ilk 5 kuyucuğa donörümden. Daha sonra da 6, 7, 8 kuyucuk kalıyor. 6'yı boş bırakıyorum. 7'ye geçiyorum. Bir basımda oraya boşalttım. Daha sonra hazırlamış olduğum hasta kanı çektim. İlk 4 kuyucuğa 50 mikron. Daha sonra 5. kuyucuğu boş bırakıyorsunuz. Çünkü oraya donör kanı boşaltıldı. Onun yanındaki kuyucuğa ve en son kuyucuğa hasta kanını boşalttık. Daha sonra plazma kısmını kullanacağız hastamızın. Şöyle ayrılmış plazma kısmından 25 mikron pipetleyeceğiz. Son 4 kuyucuğa. 1, 2, 3, 4. Pipetledik. Daha sonra şöyle bir solüsyonumuz var. Bromolin diye. Bu da 2 tane N diye kuyucuğumuz var. 25'er mikron N kuyucuklarına basıyorum. Böyle hazırlamış oldum. 15 dakika şurada bir inkübasyon cihazımız var. 15 dakikanın sonunda santrifüj ediliyor. 9 dakika. Çok acil bir hasta ise, benimki şu anda değil, yarın için hazırlanan bir hasta. Hemen santrifüj edebilirsiniz. Bu şekilde hazırlanıyor kan grubumuz. Ay pardon, cross match'imiz. Cross match hazırlandıktan sonra size daha sonra kan grubunu da hazırlayacağım. Onu da görmüş olacaksınız. Şimdilik bu şekilde. Ellerimi de dezenfekte ettim. Daha sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar santrifüjden sonucumuz çıktı. Gördüğünüz gibi gayet uygun. A negatif kan grubumuz donörle hastanınki uygun. Diğer kuyucukları gösteriyorum. Onlarda da hiçbir sıkıntı yok. Yani hastamızın her şeyi uygun. Bu hastaya kan transfer edilebilir. Şimdi geçiyoruz kan grubu ve Coombs. Evet arkadaşlar, şimdi Coombs çalışacağım ve kan grubu çalışacağım bir bebeğe. Öncelikle kan grubu kartıma hastamın adını soyadını yazıyorum. Aynı şekilde Coombs kartıma da Coombs kartı şöyle bir şey. Tekli kuyucukla çalışılıyor. Bir kuyucuk bir hastaya aittir. Bu da bebek kan grubu kartımız. Böyle dörtlü kuyucuktan oluşuyor. Şu şekilde. Bunu da koyduk. Daha sonra bir tane tüp alıyorum. Yine bir basım gördüğünüz gibi. Pipet ucumu alıyorum. Daha sonra 25 mikron hasta kanından, bu direkt EDTA'lı bir kan, ayrılmıyor çocuk tüpü zaten. Çektim gördüğünüz gibi. Bir basım basacağım 25 mikronla. Şöyle 25 mikron karıştırdım. Pipetimin ucunu değiştiriyorum. Pipetimi 10 mikrona ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi 10 mikrona ayarladım. 4 kuyucuğa pipetledim şu şekilde. 4 kuyucuk da şu an pipetlenmiş şekilde. Daha sonra aynı hastanın aynı hazırladığım kanından 50 mikronda Coombs için tek bir kuyucuğa pipetlemiş bulunmaktayım. Şöyle şu şekilde şu an üstte şu. Benim yeni hazırladığım şu an üstte. Direkt santrifüje koyuyorum. Santrifüje göstereyim. Şu şekilde karşılıklı gelecek şekilde dengeli kapattım. 10 dakika. Evet, bebeğin kan grubu çıkmış. 0 RH pozitif bu kan grubu arkadaşlar. Son 4 kuyucuğa bakın. A ve B grubu aşağıda. D RH oluyor yukarıda. İki grup aşağıda olduğu için 0. D yukarıda olduğu için pozitifi temsil ediyor. Burada da Coombs'u var. Coombs'u da negatif çıkmış. Yani Coombs'un zaten negatif çıkmış olması gerekiyor. Bu şekilde kan grubu Coombs ve cross match'imi sizlere anlattım. Daha farklı video fikirleri isteyen varsa yorumda belirtebilir.